93. İzmir Enternasyonal Fuarı'nın bu seneki teması teknoloji biliyorsunuz. Alkışlarımızla Sayın Emin Çapa geliyor.
Dünya dönüyor ve dedi ki bizim kolonyal adımız falan yok, emin. Britanya bunları demiş ki İkinci Dünya Savaşı sonra. Bizim bildiğimiz anlamda çocuklar doğurmayacaklar. Dünya, bildiğiniz anlamda dünyanın sonuna gelindi. Bir sınırdayız. Geçiş kuşağıyız biz. Tamamen yıkıcı bir şey bu. Bildiğiniz anlamda insan bitmek üzere. Fiziki, biyolojik bir varlık olarak bildiğiniz anlamda insan bitmek üzere. Çok iyi bir kariyeri var benim oğlumun. Ama benim çocuğumun kurtulması yetmiyor. Asıl önemli olan Emin Çapa'ların kurtulması. Artık içine bilim ve akıl sokmadığınız hiçbir işi yapmayın. Hiçbir değeri yok. Yeni bir döneme geldik. Bilmiyorum görüyor musunuz? Yapay zekada artık öğrenen, machine learning denilen şey, öğrenen makineler artık öyle bildiğiniz gibi değil. Acayip bir yere geldik. Çok acayip bir yere geldik. Bunun 2070'te olması bekleniyordu. Ama artık yapay zeka süper zeka seviyesine, insan zekasının üstünde süper zeka seviyesine doğru gidiyor. İzmir ne olabilir? Bizim neyimiz olabilir diye. İzmir bizim yaratıcı endüstriler merkezimiz olabilir. Ve başka hiçbir şey olmamalı. İzmir öyle kalmalı. Sanayi de oydu buydu. Hayır. İzmir kendi hinterlandına bağlanarak bizim yaratıcı endüstriler merkezimiz olmalı. İngiltere'de bunun bakanlığı var.